iki bin on beşten beri çekiyorum bu diz ağrısını. P R P yaptırdım, kortizon kullandım. Hiç faydasını görmedim. Ayağım, dizim boşalmaya başladı böyle yürürken takılıyorum, dönüyor. Ayağımı topladığım zaman uzatamıyorum, uzattığım zaman toplayamıyorum. Sokakta yürürken böyle bir boşluk geliyor. Hemen oturmam gerekiyor, yürüyemiyorum. En sonunda işte Antalya'da gittiğim hastanedeki bütün doktorlar protez yapılması gerekiyor. Çok aşırı dizinde yıpranma var. Bu sefer ben daha bir iyisini araştırmaya başladıktan sonra Kayhan Bey'in röportajını gördüm. İki çeşit ameliyatımız var dedi. Biri manuel, biri robotik. Robotik ameliyatın hastaya çok avantajı var deyince güven verdi bana. Memnun kaldım, konuştum, görüştüğüm gün ameliyat olmaya karar verdim. Ameliyattan sonra bugün üçüncü gün. Çok aşırı bir ağrı hissetmedim. Hemen ikinci gün kaldırdılar, yürüttüler. Bir sıkıntı olmadı, yürüyebildim yani. İki buçuk ay oldu ameliyat olalı, kontrole geldim. Evin içinde yürümeye başladım. Bir hafta sonra dışarıda alışverişimi yapmaya da çıktım. Çok mutluyum gerçekten, çok rahatım, ağrılarım kalmadı. Özgürce yürüyebiliyorum. Bir an önce gidin, ameliyatınız olun, geciktirmeyin. Yürümek çok güzel bir şey, ağrısız yürümek çok güzel bir şey.